Küçük Prens. Yazan Antoine de Saint-Exupéry. Çeviren Cemal Süreya, Tomris Uyar. Okuyan Hasret Odabaşı. Leon Werte. Bu kitabı koskoca bir adama adadığım için küçüklerden beni bağışlamalarını dilerim. Ama önemli bir özrüm var. Şimdiye kadar bu adamdan daha iyi bir başka dostum olmadı. İkinci özrüm de şu. Bu adam her şeyi değerlendirebilir. Çocuklar için yazılmış kitapları bile. Sonra üçüncü bir özrüm daha var. Bu adam Fransa'da oturuyor şimdi. Aç ve üstelik açıkta. Avutulmak ister. Bütün bu sayıp döktüğüm özürler yetmezse ben de kitabımı onun bir zamanki çocukluğuna adarım tabii. Bütün koca adamlar bir zamanlar çocuktular. Gerçi aralarında bunu hatırlayanlar çok az. İşte gerekli değişikliği yapıyorum. Çocukluk günlerindeki Leon Werte için. 1. Bölüm. 6 yaşındayken bir gün balta girmemiş ormanlar üstüne yazılmış Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta müthiş bir resim görmüştüm. Bir hayvanı yutmakta olan bir boğa yılanını gösteriyordu resim. Resmin kopyası işte yukarıda. Kitapta şöyle deniyordu. Boğa yılanları avlarını çiğnemeden olduğu gibi yutuverirler. Sonra da yerlerinden kımıldayamazlar. Sindirimleri için gerekli 6 ayı uyumakla geçirirler. Orman serüvenleri üstünde derin derin düşünmeye başladım. Biraz uğraştıktan sonra ben de renkli bir kalemle ilk resmimi yapmayı başardım. Birinci resmim aşağıdaki gibiydi. Yaptığımı büyüklere göstererek resimden korktular mı diye sordum. Dediler ki, şapkadan da korkulur mu hiç? Oysa ben şapka değil, bir fili sindirmekte olan bir boğa yılanını çizmiştim. Büyükler anlayabilsin diye bu kez ikinci resimde boğa yılanının içini de çizdim. Büyüklere bir şeyi açıklamazsan olmaz. Resmim 2 şöyle oldu. Büyükler boğa yılanlarını içten ve dıştan gösteren resimleri bir yana bırakıp tarih, coğrafya, aritmatik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. Böylelikle daha 6 yaşımda bana parlak bir gelecek sunan resim sanatından vazgeçtim. Resim No 1 ve resim No 2'nin uğradığı başarısızlık hevesimi kırmıştı. Büyükler hiçbir şeyi tek başlarına anlamıyorlar. Onlara durmadan açıklamalar yapmak da çocuklar için sıkıcı oluyor doğrusu. Başka bir iş tutmalıyım.
Pilotluğa merak saldım. Dünyanın her yerinde biraz uçuş yaptım. Coğrafyanın da bana yararı olmadı değil. Bir bakışta Çin midir, Arizona mıdır ayırt edebilirim. Gece yolunu şaşırınca bu konudaki bilgisi insana destek oluyor. Hayatım boyunca bir sürü önemli kişiyle bir sürü ilişkim oldu. Büyükler arasında bir sürü yıl geçirdim. Çok yakından tanıdım onları. Yine de ilk görüşlerim pek değişmedi. Zekası azıcık parlak görünen birine rastladığımda yanımdan eksik etmediğim resim No 1'i çıkarıyor. Deneyimi uyguluyordum. Gerçekten kavrayışlı biri mi değil mi anlamaya çalışıyordum. Ama hepsinin verdiği karşılık birdi. Şapka? Tabii ben de artık onlara ne boğa yılanlarından, ne de balta girmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan söz açıyordum. Onların düzeyine iniyordum. Bridge diyordum. Golf, politika, kravat, mıravat. Onlar da böylesine aklı başında biriyle tanıştıklarına bayağı seviniyorlardı. 2. Bölüm. İşte böyle. 6 yıl önce büyük çöl üstünde uçağım kazaya uğrayana kadar içimi dökecek gerçek bir dostum olmadan yapayalnız yaşadım. Motorumun bir parçası kırılmıştı. Uçakta ne makinist ne de yolcu bulunduğundan bu güç onarım işinin üstesinden tek başıma gelmeye hazırlandım. Benim için bir ölüm kalım savaşıydı bu. Yanımda çok çok bir haftalık içme suyu vardı. İlk gece en yakın köyden 1000 mil uzakta çölde uyudum. Okyanusun ortasında sal üstünde kalmış bir gemiciden daha yalnızdım. Gün doğup da tuhaf, incecik bir sesle uyandığım zaman nasıl şaşırdığımı varın siz tahmin edin artık. Ses, "Lütfen," diyordu. "Bir koyun çizer misiniz?" Ne? Ne? Bir koyun çiz bana. Beynimden vurulmuşçasına yerimden fırladım. Gözlerimi avuşturdum iyice. Her yanı gözden geçirdim. Karşımda beni ciddi ciddi süzen, küçük, eşi görülmedik biri duruyordu. İşte sonradan başarabildiğim kadarıyla yaptığım portresini yan sayfada sunuyorum. Kuşkusuz bizim resim sevimlilik yönünden modelinden kat kat aşağıdır. Ama bu benim suçum değil. Büyükler 6 yaşımdayken resim sanatına karşı hevesimi kırmışlardı. Boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşlerini saymazsak hiçbir şey çizmeyi öğrenememiştim. İşte sonradan başarabildiğim kadarıyla yaptığım portresi.
Gördüklerim karşısında gözlerim fal taşı gibi açılmıştı. Unutmayın ki en yakın köyden 1000 mil uzakta bulunuyordum. Bizim küçükse ne çölde yolunu şaşırmışa benziyordu ne de yorgunluktan, açlıktan, susuzluktan ya da korkudan bayılacak gibiydi. En yakın yerleşim merkezinden 1000 mil uzakta çölün ortasında kalmış bir çocuk izlenimini de uyandırmıyordu hiç. Dilimi toparlayınca, "Peki," dedim. "Ne yapıyorsun burada?" Alçak sesle ve çok önemli bir şey söylüyormuş gibi aynı sözleri tekrarladı. "Lütfen bir koyun çizer misin bana?" Bir olaydaki gizlilik payı belirli düzeyi aştıktan sonra eliniz kolunuz bağlanır. İnanmayacaksınız ama en yakın köyden 1000 mil uzakta ve ölümle her an yüz yüze olduğum halde cebimden bir kağıt ve bir dolma kalem çıkardım. Tam o sırada şimdiye kadar yalnız tarih, coğrafya, aritmatik ve dil bilgisiyle uğraştığım aklıma geldi. Ve bizim küçüğe biraz da üzülerek resim yapmayı beceremediğimi söyledim. "Ne zararı var canım," dedi. "Bir koyun çiziver." Aksi gibi şimdiye kadar hiç koyun resmi yapmamıştım. İster istemez sık sık yaptığım iki resimden birini çizdim. Yani boğa yılanının dıştan görünüşünü. Ama bizimki, "Yo yo," demesin mi? Boğanın içindeki bir fil istemiyorum. Boğa çok tehlikeli bir yaratıktır. File gelince o da çok yer kaplar. Bizim oralarda her şey küçücüktür. Bir koyun istiyorum aslında. Bana bir koyun çizsene. Çizdim koyunu. Resmi iyice inceledi. Sonra "Olmadı," dedi. Şimdiden çok zayıf, hasta bir koyun. Bir tane daha çiz. Ben de bir tane daha çizdim. Dostum tatlı tatlı hoşgörüyle gülümsedi. "Sen de görüyorsun ya, bu bir koyun değil, bal gibi koç. Boynuzlarına baksana." Resmi yeniden çizdim ama yine beğendirememiştim. Bu da çok yaşlı. Ben öyle bir koyun istiyorum ki uzun süre yaşasın. Artık sabrım tükenmişti. Üstelik uçağımın motorunu bir an önce sökmek istiyordum. Aşağıda gördüğünüz resmi karaladım. "İstediğin koyun şu sandığın içinde," diye kestirip attım. Küçük eleştirmenin yüzünün birden aydınlandığını görünce şaşırdım. Tam da istediğim gibi oldu. Peki bu koyun çok mu ot yer dersin? Neden sordun? Bizim oralarda her şey çok küçüktür de. Ona kadar ot bulunur canım, dedim. Ben sana küçücük bir koyun verdim. Resmin üstüne eğildi. Küçük dedimse, bak bak uyumuş. İşte Küçük Prens'le dostluk kurmam böyle oldu.
3. Bölüm. Nereden geldiğini öğrenmem için uzun bir süre geçti. Bana durmadan sorular yağdıran Küçük Prens benim sorduklarımı duymuyordu sanki. Konuşurken gelişigüzel söylediklerinden yavaş yavaş anladım her şeyi. Söz gelimi uçağımı ilk gördüğünde şaşırmıştı. Bu da nesi? Uçar bu. Uçak, benim uçağım. Uçabildiğini öğrenmesinden övünç duymuştum. Ne diyorsun? Diye haykırdı. Öyleyse gökten indin sen. Evet dedim, başımı eğerek. İnanılır şey değil. Ne tuhaf. Küçük Prens tatlı bir kahkaha atıverdi. Beni çileden çıkarmıştı bu. Talihsizliğimin ciddiye alınmasını isterim ben. Demek sen de gökten geliyorsun, diye ekledi. Hangi gezegendensin bakalım? Birdenbire varlığının gizemli karanlığında bir ışık yakaladım. Hemen sordum. Yani sen başka bir gezegenden mi geliyorsun? Karşılık vermedi. Gözlerini uçağımdan ayırmadan usulca başını sallıyordu. Bununla çok uzaktan gelmiş olamazsın zaten. Ve uzun uzun düşlere daldı. Sonra cebinden benim koyunu çıkararak hazinesini incelemeye koyuldu. Ağzından kaçırdığı başka gezegenler sözü beni nasıl meraklandırmıştı düşünün artık. Bu konuda daha çok bilgi edinmek için var gücümle çalıştım. Küçük dost, nerelisin sen? Dedim. Bizim oralar dediğin yer neresi? Koyunu nereye götürmek istiyorsun? Düşünceli bir sessizlikten sonra konuştu. İyi ki sandığın içinde verdin onu. Geceleri orada yatar. Doğru. Hem uslu durursan bir de ip veririm. Koyununun boynuna takarsın. İpi bağlayasın diye bir de kazık veririm. Küçük Prens söylediklerime şaşırmıştı. Bağlamak mı? Amma da saçma. Ama bağlamazsan çıkar gider, kaybolur. Dostum bir kahkaha daha attı. Nereye gidebilir? Nereye olursa. Gözünün alabildiğine. Küçük Prens ciddi bir sesle "Zararı yok," dedi. Bizim orada her şey öyle küçüktür ki. Sonra belki biraz da üzüntüyle ekledi. Gözünün alabildiğine de gitsen pek uzaklaşmış olmazsın bizim orada. 4. Bölüm.
Böylece çok önemli bir şey daha öğrenmiş oluyordum. Demek Küçük Prens'in gezegeni olsa olsa ev büyüklüğünde bir yerdi. Küçük Prens kendi küçük gezegeni asteroid B612'de. Ama buna çok şaştım denemez. Çünkü Dünya, Jüpiter, Mars, Venüs adları verilen büyük gezegenlerin dışında daha yüzlerce gezegen bulunduğunu, bazılarının teleskopla bile güç görülecek kadar ufak olduğunu okumuştum. Gökbilimciler bunlardan birini buldular mı ad yerine bir numara takarlar. Söz gelimi asteroid 325 deyiverirler. Küçük Prens'in geldiği gezegenin asteroid B612 olduğu konusunda yabana atılmayacak kanıtlarım var. Bu gezegeni bir zamanlar teleskopla ilk kez gören biri olmuş. 1909'da bir Türk gökbilimcisi. Bu konuda hazırladığı raporu Uluslararası Gökbilimciler Kurultayı'na sunmuş ama başında fes, ayağında şalvar var diye sözüne kulak asan olmamış. Büyükler böyledir işte. Bereket versin, asteroid B612'nin onurunu kurtarmak için dediği dedik bir Türk önderi tutmuş, bir yasa koymuş. Herkes bundan böyle Avrupalılar gibi giyinecek, uymayanlar ölüm cezasına çarptırılacak. 1920 yılında aynı gökbilimci bu kez çok şık giysiler içinde kurultaya gelmiş. Tabii bütün üyeler görüşüne katılmışlar. Bu gezegenle ilgili bütün ayrıntıları size anlatıyorsam, üstelik numarasını da veriyorsam bunun nedeni yine büyükler. Büyükler sayılara bayılırlar. Tutalım, onları yeni edindiğiniz bir arkadaştan söz açtınız. Asıl sorulacak şeyleri sormazlar. Sesi nasılmış? Hangi oyunları severmiş? Kelebek biriktirir miymiş? Sormazlar bile. Kaç yaşında? Derler. Kaç kardeşi var? Kaç kilo? Babası kaç para kazanıyor? Bu tür bilgilerle onu tanıdıklarını sanırlar. Deseniz ki, kırmızı kiremitli güzel bir ev gördüm. Pencerelerinde saksılar, çatısında kumrular vardı. Bir türlü gözlerinin önüne getiremezler bu evi. Ama 100.000 liralık bir ev gördüm deyin, bakın nasıl. Aman ne güzel ev diye haykıracaklardır. Aynı şekilde onlara deseniz ki, Küçük Prens'in sevimli oluşu, gülüşü, bir koyun isteyişi var olduğunu gösterir. Bir koyun istiyor. Öyleyse vardır.
Bunları deseniz de neye yarar? Nasıl olsa omuzlarını silkip size çocuk gözüyle bakacaklardır. Ama geldiği gezegenin asteroid B612 olduğunu söylerseniz hemen inanırlar. Sorularıyla başınızı ağrıtmazlar. Böyledir onlar. Çok şey beklememelisiniz. Çocuklar büyükleri hoş görmeye alışmalıdır. Oysa bizim gibi hayatı yakından bilen kişiler için sayılar nedir ki? Bu öyküye peri masallarındaki gibi başlamak isterdim. Yani şöyle. Evvel zaman içinde küçük bir prens varmış. Kendinden bir parmak büyük bir gezegende oturur, hep bir arkadaş ararmış. Hayatı yakından tanıyanlar için böyle bir başlangıcın daha gerçekçi bir havası olurdu. Çünkü kimse kitabımı baştan savma okusun istemem. Bu anıları kağıda geçirene kadar az mı çektim? Arkadaşım koyununu alıp gideli 6 yıl oluyor. Onu anlatmaya çalışmam unutmak istemeyişimdendir. İnsanın arkadaşını unutması ne acı. Kaldı ki arkadaşı olan kaç kişi var içimizde. Bir gün onu unutursam gözleri sayılardan başka bir şey görmeyen büyüklere dönerim. Bu yüzden bir kutu boyayla birkaç tane kurşun kalem aldım. 6 yaşından beri boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşlerinden başka bir şey çizmemiş biri için bu yaşta yeniden resme başlamak güç iş doğrusu. Kuşkusuz resimleri asıllarına benzetmek için elimden geleni yapacağım. Başarır mıyım? O da ayrı. Bakıyorsunuz bir resim güzel olmuş, öbürüne hiç benzemiyor. Küçük Prens'in boyu konusunda da yanıldığım oluyor. Bir yerde uzun olmuş, bir yerde kısa. Giysilerinin renginde de kararsızım. Ne yapalım? İdare edip gidiyoruz. Bazı daha önemli ayrıntılarda da yanıldığım olacak. Suç bende değil. Arkadaşım açıklamayı sevmezdi. Beni de kendi gibi sanıyordu belki. Kim bilir? Ne yazık ki ben kapalı sandıkların içindeki koyunları görmeyi beceremem. Belki de büyüklere benziyorum biraz. Yaşlandık ne de olsa. 5. Bölüm. Her geçen gün Küçük Prens'in gezegeni, oradan ayrılışı ve yaptığı yolculuk üstüne yeni yeni şeyler öğreniyordum. Onun düşüncelerinden yavaşça sıyrılıp ortaya çıkıyordu bu bilgiler. 3. gün baobabların başına gelenleri öğrenişim de böyle oldu. Burada koyuna teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Çünkü Küçük Prens büyük bir kuşkuya kapılmış gibi sormuştu bana. Koyunların küçük bitkilerle beslendiği doğru, değil mi? Evet. Çok sevindim buna. Koyunların küçük bitkilerle beslenmelerinin neden önemli olduğunu anlayamamıştım. Küçük Prens hemen ekledi.
Demek baobapları da yerler. Küçük Prens'e baobapların küçük bitkiler değil, tersine tapınaklar gibi kocaman olduklarını, hatta yanına bir fil sürüsü de katsa bu sürünün bir tek baobap ağacını bile yiyip bitiremeyeceğini belirttim. Fil sürüsü sözü Küçük Prens'i biraz güldürmüştü. Biz de üst üste bindiririz onları, ne yapalım? Dedi. Ama bilgece taşı gediğine koymaktan da geri kalmadı. Baobaplar o boya gelmeden önce küçük değil midirler? Orası öyle ama koyunlar küçük baobapları neden yesin istiyorsun? Apaçık bir gerçeği belirtmeyi gereksiz bulurcasına, "Amma da yaptın," dedi. Bu sorunu kendi başıma çözümlemek için büyük çaba göstermem gerekti. Sonunda Küçük Prens'in gezegeninde de öteki gezegenlerde olduğu gibi iyi bitkilerin yanı sıra kötülerinin de bulunduğunu öğrendim. İyilerin iyi tohumları, kötülerin kötü tohumları vardı. Ama tohumları kolayca göremezsiniz. İçlerinden biri uyanma hevesine kapılana kadar toprağın derinliklerinde öylece uyurlar. Günü gelince küçük tohum gerinir ve güneşe doğru ürkek, sevimli bir filiz sürer. Bir gül fidanının ya da bir turpun filizi söz konusuysa istediği gibi gelişip serpilmesine karışmasak da olur. Ama kötü bir bitki ise görür görmez kökünden söküp atmalıyız onu. Küçük Prens'in yurdu olan gezegende korkunç tohumlar da varmış. Baobab tohumları. Bu tohumlar gezegenin yüzeyine dal budak salmış. Baobab öyle bir bitkidir ki erken davranmazsanız bir daha kolay kolay baş edemezsiniz. Gezegeni baştan başa sarar. Kökleriyle toprağı delik deşik eder. Hele bir de gezegen küçük, baobaplar başa çıkılır gibi değilse parçalayıverir gezegeni. Küçük Prens, bu bir düzen meselesidir, demişti sonradan. Sabahları kendinize çeki düzen verdikten sonra gezegeninize de aynı şekilde bir çeki düzen vermeniz gerekir. Hiç aksatmadan her gün bütün baobapları söküp atmalısınız. Küçükken gül fidanlarından ayırt edilemeyen bu bitkilerin büyüyerek fark edildikleri anı bıkmadan izlemelisiniz. Oldukça sıkıcı bir iştir bu. Ama çok kolaydır. Günün birinde güzel bir resim çizsem bari, dedi. Çiz de sizin oradaki çocukların kafalarında bunlar iyice yer etsin. Yolculuğa çıktıklarında çok işlerine yarar.
Kimi zaman bugünün işini yarına bırakmak sakıncalı değildir. Ama baobaplar söz konusu olunca felaket eninde sonunda gelir çatar. Bir gezegen bilirim. Tembel bir adam otururdu orada. Böyle iki, üç küçük bitkiyi görmezden gelmiş. Küçük Prens'in tanımlamasına uygun olarak gezegenin şu öndeki resmini yaptım. Öğüt verir gibi konuşmaktan hoşlanmam. Ama baobab tehlikesi öyle az biliniyor. Bir gezegende yolunu yitiren kimselerin karşılaştıkları güçlükler öyle büyük oluyor ki dayanamayıp bir kerecik bu kuralı bozacağım. Çocuklar diyeceğim. Baobaplara dikkat! Benim gibi öteden beri hiçbir şey bilmeden tehlikeye sürtünerek geçen dostlarımı uyarmak için bunca çalıştım. Yaptım resmi. Bu yolla vermek istediğim öğüt zahmete değerdi doğrusu. Belki de soracaksınız bana. Neden bu kitapta baobab resimleri gibi büyük, etkileyici başka resimler yok diye. Karşılık vermek hiç de güç değil. Çok uğraştım ama ötekiler başarılı olmadı. Baobapları çizerken bir sorumluluk duygusuyla doluydum. Kendimi aşmıştım. Büyük, etkileyici baobaplar.